Bugüne kadar bu programda ağırlıklı olarak geçmişin tanınmış simalarının kayıtlarını seyrettik. Siyasetçiler, askerler, gazeteciler. Sıradan insanlar kadraja girmişse bile çoğu zaman bu tesadüfen olmuştu. Bu kez durum farklı. Bu görüntülerde kamera şöhretsizlere odaklanmış. Fakat isimlerini bilmesek de onları hemen tanırız. Bunlar özellikle yaz aylarında belli yerlerde çoğalan kısa ömürlü bir milletin mensupları. İstekleri, beklentileri, bakışları, davranışları hep kendilerine göre. Kadrajımızda bu kez Osmanlı devrinden beri topraklarımızı gezmeye gelen turistler var. Hollanda Ay Film Arşivi'nin koleksiyonundan gelen bu filmde Osmanlı topraklarında kaydedilmiş bilinen en eski turist görüntüleri mevcut. Kıyafetlere bakılırsa 1920'lerdeyiz. Kadın modasında Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra ince, düz silüetler hakim oldu. Etek boyları da kısaldı. Böylece kadınlar yerleri süpüren kabarık etekler ve süslü ağır şapkalarla gemilere, trenlere binmekten kurtuldu. Erkeklerin bereleri de 1920'lerde spor ve seyahat için önerilenlere benziyor. Filmde görüldüğü kadarıyla bu turistler İzmir'den Aydın trenine binip Selçuk'a gelmiş, Ayasuluk Tepesi'ni görmüş, Efes'i gezmişler.
Burası henüz restore edilmemiş olan Celsius Kütüphanesi. 1908 yılında buraya gelmiş başka bir turistin albümünde bulunan, üzerinde yer ismi yazılı bir fotoğrafla kıyaslayınca bu anlaşılıyor. Burası da o zamanlar henüz tamamı görülemeyen tiyatronun sahne kısmı. Bu turistlerse Cumhuriyet'ten sonra Türkiye'ye gelenler. Yeni bir çağ, yeni bir ülke, yeni turistler. Ve Efes hala programın bir parçası. Tıpkı Ayasofya, Sultanahmet Camii, Süleymaniye Camii, Topkapı Sarayı, Kapalı Çarşı gibi. Cumhuriyet döneminde klasikler önemini ve itibarını hiç kaybetmedi. Bunun yanı sıra programlara bazı eklemeler de oldu. Ankara'daki Anadolu Medeniyetleri Müzesi, Afrodisyas gibi yeni ören yerleri, Kapadokya gibi merkezler. Bu güzergahları kim tayin etti? Turistler neden müze ya da ören yeri gezer? Bu yerlerin görülmeye değer yerler olduğuna kim, nasıl karar verdi? Osmanlılar devrinden Cumhuriyet'e, güzergahta neler değişti, neler aynı kaldı? Fransız düşünür Michel de Certeau'ya göre, her hikaye bir yolculuk hikayesidir, mekansal bir eylemdir. Gerçekten de siyasetin, ticaretin, dinlerin tarihi mekanda hareketle, yolculukla hep iç içe ilerledi. Zevk için seyahatse çok uzun zaman ancak küçük bir azınlığın payına düşen bir nimet, bir ideal olarak kaldı. Orta Çağ'da ve devamında batılı seyahatname yazarlarının çoğu meslekleri gereği yollara düşmüş tüccarlar, diplomatlar, genellikle bir kurumun ya da devletin desteklediği bitki, hayvan, maden örnekleri toplayan bilim adamları ya da casuslardı. İletişimin hızlı olmadığı zamanlarda seyahat, başka coğrafyalardaki maddi ve beşeri kaynakları birinci elden öğrenmenin, özümsemenin kestirme bir yoluydu.
Avrupa'da bu türden meslekleri olmayanların uzak coğrafyaları görebilmeleri için tek fırsat Kudüs'e uzanan hac yolculuklarıydı. Hacı adayları Avrupa'dan kafileler halinde yola çıkar, aza kanaat eder, toplu ve planlı seyahat masrafları da bir miktar azaltırdı. 19. yüzyılın ortalarına kadar Avrupa'nın bir limanından herhangi bir sebeple Osmanlı topraklarına seyahat, her şey yolunda gittiği takdirde en az birkaç ay demekti. Avrupa'da halkın büyük çoğunluğu uzak coğrafyaları ancak seyahatnamelerden, en çok da hac rehberlerinden tanırdı. Çoğu birbirini tekrar eden bu metinlerle bir bakıma oturdukları yerden onlar da seyahatten paylarını alırlardı. 19. yüzyıl işte bu koltuk seyyahlarının kaderini değiştirdi. Artık onlar da yollara düşebilir, uzaklara gidebilirdi. Tabii maddi durumları varsa. Bu ihtimali doğuran turizmin yükselişiyle gelen kolaylıklardı. Bir endüstri olarak turizmin doğuşunda ulaşım araçlarının gelişmesi çok etkili oldu. Sanayi devriminin itici gücü olan buhar, pek çok makine gibi gemilere ve trenlere de büyük bir hız ve konfor kazandırmıştı. Yolculukların süresini öngörebilmek artık mümkündü. Tarifeli seferler çoğaldıkça düzenli aralıklarla seyahatler düzenlemek imkanı da doğdu. Seyahat acenteleri işte bu imkanı fark eden girişimciler tarafından kuruldu. Gezmek isteyenler artık ne gemi ayarlamakla, ne konaklamayla, ne rehber aramakla uğraşmak zorundaydı. Seyahat acentesi bütün bu işleri üstlenecekti. Hatta güzergahları da belirleyecek, programlarını broşürlerle duyuracak, müşteri ne kadar kalabalık olursa kişi başı masraflar da o kadar azalacaktı. Yolculuk, alınıp satılabilen bir paket ürüne dönüşmüştü. Alıcılarsa sanayileşmiş ülkelerin üst sınıflarına mensup olan gezginler, yeni tabirle turistlerdi.
Turist kelimesi 17. 18. yüzyılda eğitimlerinin bir parçası olarak Avrupa'da büyük bir tura çıkan genç İngiliz asiller için kullanılırdı. Fransız yazar Stendhal'in 1838'de bir kitabına Bir Turistin Anıları adını vermesiyle bu terim daha geniş bir anlam kazandı. Artık ticaret ya da diplomasi gibi gerekçeler olmadan gezmeyi amaç edinerek gezen herkes turistti. En başta da turizm acentelerinin hazır programlarını satın alanlar. 19. yüzyılın ikinci yarısında Mısır'la beraber Osmanlı topraklarında da turizm yükselişe geçti. Avrupa limanlarından İstanbul'a, İzmir'e, Ege adalarına, İskenderiye'ye, Hayfa'ya, Beyrut'a artık haftada birkaç kez gemi kalkıyordu. Rumeli ve Ege'de demir yollarının yapılması da etkili oldu. Hatta Amerika'dan da turist gelmeye başladı. 1867'de New York'tan kalkan bir gemideki turistler arasında bir gazeteci vardı. O gün kimse adını bilmiyordu. Ama seyahat anıları sayesinde kısa süre içinde büyük bir şöhrete kavuşacaktı. O turist Mark Twain'di. Satın aldığı program bazı Avrupa şehirlerini ve Osmanlı topraklarındaki neredeyse bütün turistik yerleri kapsıyordu. Mark Twain'in sivri diliyle yazdığı seyahat anıları bir ay içinde 70.000 sattı. Yıllar sonra bile yabancılar İstanbul'da onun Faraway Moses diye isim takarak şöhret kazandırdığı rehberini arıyorlardı. Mark Twain'in geçtiği, daha nice turistlerin geçeceği güzergahlar, yerel makamlarla acenteler arasındaki üstü kapalı uzlaşmalarla ortaya çıktı. Turizm, aslında turistlere bilinmeyen bir toprağın keşfini vaat etmiyordu. Asıl olan, yüzyıllardır seyahatnamelerin batıya taşıdığı, zihinlerde yer etmiş yerleri göstermekti. Program bir tür senaryoydu. Turist ise konusunu baştan bildiği bu oyunda bildiklerini doğrulamaya gelmiş bir oyuncu gibiydi.
Bu senaryoda öncelikle Doğu'nun değişmez özünü yansıttığı varsayılan, başka bir yerde taklidi ya da tekrarı olmadığı düşünülen yerler vardı ve bunların çoğu İstanbul'daydı. O zaman cami olan Ayasofya, Sultanahmet Camii, Süleymaniye, Eyüp, Kapalı Çarşı, Mevlevi ve Rıfai tekkeleri. Bir de henüz adı müze olmasa da Topkapı Sarayı. Turizm yükselişe geçtiği sırada hanedan artık orada yaşamıyordu. Sultan II. Abdülhamit döneminde saray ziyareti tamamen serbest değilse de belli kurallara oturmuştu. Hazine dairesi gezilebiliyor, Bağdat Köşkü'nde şerbet ikramı yapılıyordu. Senaryodaki bir diğer tema, Batı kültürünün temeli sayılan Yunan, Roma ve Hristiyanlık tarihiyle ilgili yerlerdi. Tarih kitaplarından, yüzyıllardır okunan hac rehberlerinden, seyahatnamelerden ortak hafızada biriken sembolik isimler programda yer almalıydı. Turistik program aynı zamanda hac yolculuğunun konforlu bir taklidini içeriyordu. 19. yüzyılda gelişen arkeoloji de turistlerin Batı'nın kendini dayandırdığı görkemli geçmişin kanıtlarıyla karşılaşabileceği bol malzeme sunuyordu. Eski metinlerde geçen Efes gibi yerler, metinlerden bilinenleri elle tutulur hale getiriyordu. Bu anlatının bir uzantısı, kazılardan çıkan eserlerin sergilendiği arkeoloji müzesiydi. Osmanlı'nın yenilenen zihniyetinden doğan bu müzenin düzenli bir yapıya kavuşmasında turizm oldukça etkili oldu. Yabancıların değerini takdir edebilecekleri bu koleksiyonu görmesi için bir çaba da vardı. Söz gelimi, müzenin kurucusu Osman Hamdi Bey, en rağbet gören rehber kitaplardan birinde müzenin tanıtımını bizzat kaleme almıştı. Programlar sadece turistlerin isteğine göre şekillenmiyordu. Osmanlı tarafı da bu ziyaretlerden bazı mesajları iletmek, hareket halindeki bu minyatür kamuoyunu etkilemek için faydalanmaya çalışıyordu. Örneğin Sultan II. Abdülhamit döneminde Cuma selamlığı merasimi de klasik programın bir parçasıydı.
Turistler, Avrupa'da sarayından hiç çıkmadığı anlatılan padişahı merak ettikleri için gelirlerdi. Saray içinse turistlerin cuma selamlığını seyretmesi, Batı'nın değişmez saydığı, hareketsiz, durağan gördüğü Osmanlı'nın modern askeri düzenini, en önemlisi padişahın otoritesini göstermek için bir vesile olabilirdi. Arkasındaki beklenti ne olursa olsun, bu ziyaretlerin yapılabilmesi için acente ile yerel makamların kurallar konusunda uzlaşması şarttı. Tur programı, müşteri ile acente arasında bir tür sözleşmeydi. Acente, söz verdiği programı her seferinde aynı şekilde yapabilmeliydi. Yerel makamlar içinde bu kalabalıkların çizilen çerçevenin dışına çıkmaması önemliydi. Müze ve ören yerleri bu bakımdan çok elverişliydi. Dini törenlerin yapılmadığı, yerli ziyaretçinin az olduğu, günleri ve saatleri kurallara bağlanmış bu yerlerde aksaklık çıkma ihtimali azdı. Diğer ziyaretler içinde yazılı ve yazısız usuller zamanla oluştu. Örneğin, Cuma selamlığına katılmak için turistlerin konsolosluklarından davetiye istemesi gerekiyordu. Yine Sultan II. Abdülhamit döneminde cami ziyaretleri için rehberler ve konsolosluklar vasıtasıyla bilet alınması gerektiği turist rehberlerinde yazıyordu. Ayasofya için yeşil, Sultanahmet ve Süleymaniye için kırmızı, diğerleri için beyaz bilet. Ziyaretlerin sorunsuz geçmesinde yerli turizmcilere büyük iş düşüyordu. Camilere, saraya giriş çıkışta özellikle rehberler yerel halkla turistler arasında bir aracıydı. Rehberlerden beklenenler bununla sınırlı değildi. Turistlerin ön yargılarıyla ülkenin göstermek istediği arasında dengeyi kurmaları da onlardan bekleniyordu. Tabii bir tur süresince bu ne kadar olabilirse.
Cumhuriyet'ten sonra Cuma selamlıkları, Rıfai Tekkesi ziyaretleri eski düzenle birlikte programlardan silindi. Hac ziyareti güzergahı Türkiye sınırlarının dışında kaldı. Buna karşılık Anadolu'nun içlerine ulaşım kolaylaştıkça Kapadokya gibi yeni merkezler doğdu. Afrodisyas, Hierapolis gibi ören yerleri, Anadolu medeniyetleri başta olmak üzere yeni müzeler listelere eklendi. Bu yeni müzeler, Cumhuriyet'in Anadolu'nun geçmişini kendine mal ettiği tarihe yeni bir bakışın ürünüydü. Bununla birlikte turizm açısından Osmanlı zamanından kalma klasiklerin itibarında azalma olmadı. Kültür turizminde en çok talep edilen yerler artık bir müze olan Ayasofya, İstanbul'daki Selatin camileri, Kapalı Çarşı ve Mısır Çarşısı, Ege'ye geçilecekse Efes ve Meryem Ana Evi olarak kaldı. Bireysel seyahatin çok kolaylaştığı, turizmi dönüşmeye zorlayan internet çağı kendi klasiklerini yaratacak mı? Zamanla göreceğiz. Bu film nerede çekildi? Efes ve Selçuk'ta. Bu film ne zaman çekildi? Büyük ihtimalle 1920 ya da 21'de. Bu filmi kim çekti? Bilinmiyor. Turist grubundan amatör bir kameraman da olabilir, özellikle getirilmiş profesyonel bir kameraman da. Bu filmdeki olay ne? Bir turist grubunun Efes'i ve Selçuk'u ziyareti.